Suriye'nin başkenti Şam, geçtiğimiz günlerde dikkat çekici bir diplomatik trafiğe sahne oldu. Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi heyeti ile Suriye Geçiş Hükümeti yetkilileri 10 Mart'ta Mazlum Abdi ve Colani arasında imzalanan mutabakatın uygulanması için yeniden bir araya geldi. Şam ve Rojava taraflarının dışında toplantıya ABD'nin Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack ve Fransa Hükümet Temsilcisi Jean-Baptiste Favre ve beraberindeki heyetler de katıldı. Ancak toplantının en çok konuşulan ismi masadaki taraflardan biri değil, ABD'nin Suriye Özel Temsilcisi Thomas Barrack oldu. Orta Doğu kamuoyunda uzun süredir tartışmalı bir figür olan Barrack, daha önce Körfez ülkeleriyle olan ilişkilerinde yolsuzluk, etki ajanlığı ve çıkar çatışmalarıyla anılmış bir isim. ABD iç siyasetinde bile başkanlık kampanyaları aracılığıyla Orta Doğu petrollerine köprü kuran adam olarak tanımlanıyor. Barrack hakkında daha önce ABD Adalet Bakanlığı tarafından açılan soruşturmalarda Birleşik Arap Emirlikleri adına yasa dışı lobicilik yaptığı, Trump kampanyasında bu ülke lehine kararlar aldığı ve milyonlarca dolarlık servetini bu bağlantılar sayesinde elde ettiği ortaya çıkmıştı. Şimdi de benzer şekilde Suriye sahasında Türkiye, Körfez ve Şam rejimiyle örtüşen çıkarları dengelemeye çalışıyor. Şam'da gerçekleşen bu önemli toplantı sonrası basına açıklamalarda bulunan Barrack, farklı inanç ve halklardan oluşan Suriye mozaiği için çözümü tekçiliğe dayandırdı. Federal bir sistemin Suriye'de işe yaramayacağını savunan Barrack, SDG'ye bağımsız devlet kurma borcumuz yok ifadelerini kullandı. Bu açıklamalardan güç alan HTŞ'li Şam yönetimi de müzakerelerin ortasında benzer bir açıklamada bulundu. Barrack'ın açıklamaları Kürtlerin iradesini yok sayan ve onları yeniden merkezi yapıya yedekleme planının parçası olarak yorumlandı. Trump'ın eski dış politika danışmanı Walid Farez bu açıklamalara en sert tepkiyi gösterenlerden biri oldu. Farez, Federasyon ABD, Kanada, İsviçre, Belçika, Irak ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde faaliyet gösteriyor ve Suriye ile Lübnan'da da faaliyet gösterecek dedi. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi de Suriye'ye çözüm yerine kaos getirecek bu açıklamalara tepki gösterdi. Gözlemevi, rolünü Suriyeliler arasında fikir birliğini engellemek değil, dürüst bir arabulucu olmak olmalıdır diyerek uyarıda bulundu. Gözlemevi, Barrack'ın açıklamalarının durumu daha da karmaşık hale getirdiğini ve her şeyi başa döndürdüğünü belirtti. Barrack'ın açıklamaları özerk yönetim tarafından da tepkiyle karşılandı.
Yê Bakur Rojhilatê Sûriyê heye.
Kuzey ve Doğu Suriye Temsilciler Heyeti Eş Başkanı Foza Yusuf, Rojava halkının haklarından taviz vermeyeceğini bir kez daha yineledi.
Özerk Yönetim Dış İlişkiler Dairesi Eş Sözcüsü İlham Ahmet de uyarıda bulunarak resmi kurumlar tarafından yapılan bazı açıklamaların nefret söylemi içerdiğine dikkat çekti.
Kurdan ji xwe yanî di vê têkoşînê ku derbas bûyî de gelek xwe da nasîn.
PYD Eş Başkanlık Konseyi üyesi Salih Müslim ise Şam yönetiminin sadece Sünni cihatçılardan oluştuğunu hatırlatarak bunu kabul etmediklerini bir kez daha ifade etti. Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi de yaptığı yazılı açıklamada taleplerinin Suriyelilerin 2011'den bu yana uğruna ayağa kalktığı taleplerin özü olduğu belirtildi. Ancak Şam'da kurulan bu masa halkların ortak geleceğini inşa etmekten çok eski rejimin yeni versiyonunu dayatmaya çalışıyor. Rojava halkı 10 yılı aşkın süredir bedelini ödediği özgürlük ve eşitlik talebinden geri adım atmayacağını her fırsatta ortaya koyarken uluslararası aktörlerin bu iradeyi görmezden gelerek günü kurtarma politikalarında ısrar etmesi yalnızca çözümü geciktiriyor.
Konuğumuz Amerikan Kürt Barış Enstitüsü Koordinatörü Gıran Özcan. Sayın Özcan merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Direkt hemen Tom Barrack'tan başlayalım istiyorum. Birçok yerde lobici bir diplomat olduğu ve bu nedenle suçlandığı yazıldı, çizildi. Peki bu Barrack Rojava'ya karşı kimin hesabını görüyor? Hangi hesaplarla hareket ediyor?
Tabii yani bu soruda bir şöyle bir niyet tespiti gerektiriyor. Ondan dolayı çok net bir cevap verilebileceğini düşünmüyorum. Ama bazı bilinen gerçekleri ifade etmekte fayda var. Tom Barrack biraz Alex Witkoff gibi, yani Trump'ın yine Orta Doğu sorunlarını çözmeye dönük, kendi cephelerinde çözmeye dönük atadığı kişi ve profille benzer bir profil. Kendisinin çok yakın arkadaşı olan, yani bireysel ilişkileri olan kişileri Orta Doğu'da ve küresel anlamda önemli konumlara atayan bir beyaz saray olduğunu öncelikle belirtelim. Bu kişiler çok büyük bir inisiyatife sahip. Yani Trump bu kişileri atadığında kendilerine büyük bir inisiyatif verip bu meselelere direkt birebir müdahil olma yetkilerini verdiğini, hatta Dışişleri Bakanlığı'nı bir bütünen bypass ederek bu kişilere büyük sorumluluk verdiğini söyleyebiliriz. Alex Witkoff gibi, Tom Barrack gibi Trump'ın yakın bireysel arkadaşları olan kişiler de bu sorumlulukları devralıp ve kendi inisiyatifleriyle, büyük oranda kendi inisiyatifleriyle hareket edebilecek bir manevra alanı buldular. Şimdi Tom Barrack'ın Öncelikle her şeyden önce Beyaz Saray'ın menfaatleri doğrultusunda hareket edeceğini varsaymamız gerekir.
Bu şu soruyu akla getiriyor, araya giriyorum kusura bakma ama önemli.
Bundan dolayı sizin sorduğunuz soruda
Yani o zaman söylenebilir mi? ABD ya da Beyaz Saray diye bir parantez içine mi almalıyız? Tom Barrack ile aynı çizgide mi? Uyum içerisinde mi?
ona tabii cevap vermeden önce Tom Barrack'ın çizgisinin ne olduğunu daha fazla irdelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Tom Barrack'ın bazı cümleleri evet son günlerde tepkilere neden oldu. Ama Tom Barrack'ın bir bütünen hareket tarzına ve sadece son günlerdeki cümleleri değil de diğer yerlerde ve diğer zamanlarda belirttiği bazı cümlelerle birlikte ele alınmasını gerektiğini düşünüyorum. Yoksa bizi biraz yanlış sonuçlara iteceğini düşünüyorum. Şimdi Tom Barrack bir Amerikalı diplomat olarak da ilk defa Amerika'nın PKK ile birlikte IŞİD'i yendiğini söyleyen bir Amerikalı diplomat. Bunu bir kariyer diplomatı da çok fazla bugüne kadar ne söyleyebilirdi ne de söyledi. Ama Tom Barrack bunu bir de üstelik Türk Devleti'nin resmi ajansına, Anadolu Ajansı'na söyledi bunu. Hatta Türk basınına, özellikle devlet yakınlığıyla bilinen, hükümet yakınlığıyla bilinen bazı basın yayın organlarına baktığımızda onlar da aslında Barrack'ın bazı cümlelerinden hiç hoşnut değillerdi. Onlar da bu bazı cümleleri eleştiriyorlardı. Şimdi Tom Barrack'ın bu son gündeki cümleler aslında hiç diplomatik etiketlere ve kurallara uymuyor. Hatta şunu bile belirtebilirim. Bizim burada görüştüğümüz İngiliz diplomatları bile, yani HTŞ'nin küresel anlamdaki en büyük destekçisi olan İngiliz diplomatlarını bile kızdırdığını belirtebilirim. Onlar da Barrack'ın özellikle bu görüşmelerin olduğu bir sırada, daha görüşmeler halen devam ediyorken böyle bir cümleyle ortalığı biraz karıştırmasına eleştirdiler. Kendileri de eleştirdiler. Hatta burada kendileriyle bir diyalog kopukluğu olduğunu bile belirtiyorlardı. Ondan dolayı Barrack'ın özellikle son günlerde yaptığı açıklamalardan yola çıkarak bir bütünen devlet siyasetini yorumlamaktan ziyade bu devletin kendi içerisindeki bile bazı tartışmaları dışa vurduğunu düşünüyorum. Daha yeni, bundan 3 gün önce Dışişleri Bakanlığı'nda 1500'e yakın diplomat işten çıkartıldı. Yani ABD'nin kendi içerisinde bu kadar ciddi tartışmalar, ciddi iktidar kavgalarının olduğu bir zamanda ABD'nin Türkiye ile veya Körfez ülkeleriyle el birliğiyle bir Suriye politikası yürüttüğünü düşünmek çok doğruya yakın olduğunu düşünmüyorum.
Evet, buradan şunu da soralım. Şöyle bir iddia da var. Özellikle sizin hemen İzah ettiğiniz konuyla da bağlantılı. ABD'nin özellikle, daha doğrusu Trump'ın özellikle Türkiye'yi yanına çekmek için Barrack'ı kullandığı ve bu söylemleri ileri sürdüğü ya da bir şekliyle işte Türkiye'de devam eden sürece Erdoğan'ın daha fazla sıkı sarılmasını sağlamak için hareket ettiğini söyleyenler de oldu. Bu türden bir plan mümkün mü, söz konusu mu? Suriye'yi dizayn ederken Türkiye'yi rahatlatma ve onu da yanına çekme ve diğer eksenlerde kullanma politikasından söz ediyorum.
Şöyle söyleyelim, Barrack'ın aslında Türkiye'ye atanması, Türkiye'ye elçi olarak atanması bile Türkiye'yi kendine çekmeye yönelik bir hamleydi. Yani Trump'ın Türkiye'ye kendi yakın arkadaşını elçi olarak ataması Türkiye'ye bir yeni defter açma fırsatı olarak da nitelendirilebilir. Ama şunu da belirtmek gerekir. Yani insanlık tarihi boyunca en fazla iktidarı, en fazla maddi sermayeyi biriktirmiş olan bir devletin politikalarının tek bir kişinin ağzından çıkabilecek cümleler üzerinden yorumlamamak gerektiğini düşünüyorum. Şimdi her ne kadar ABD'nin menfaatleri içerisinde Türkiye'yi kendisine tekrar angaje etmek olsa da bu iki devletin çok farklı gündemleri ve menfaatleri olduğunu da vurgulamak gerekiyor. Suriye'de şöyle bir durum aslında ortaya çıkıyor. Şam'da hatırlayalım 8 Aralık'ta HTŞ Şam'ı devraldığında, yani Şam onların denetimine geçtiğinde, hatta bu DC'de bile bazılarının şöyle bir yorumu söz konusu oldu. İşte Türkiye Suriye'de kazandı gibi bir yorum oluştu. Ama son 6-7 aya baktığımızda bunun çok da böyle olmadığı anlaşıldı. HTŞ üzerinde Türkiye'nin çok büyük bir etkisi olduğunu biliyoruz. Ama 7 ay sonra, yani 8 Aralık'tan sonraki resime baktığımızda Türkiye'nin Şam'daki etkisi daha mı fazla oldu, daha mı yükseldi, yoksa daha mı fazla düştü? Yani başka güçlerin dahiliyetiyle birlikte özellikle Körfez ülkeleri, Suudi Arabistan, hatta İsrail'in bile HTŞ ile görüştüğünü, Colan, yani Şara'nın kendisiyle artık bir ilişki kanalının olduğunu biliyoruz. Bu durum Türkiye'nin Şam üzerindeki, özellikle Şara üzerindeki etkisini büyük oranda kırdığını belirtebiliriz. Yani Şam'da Türkiye ve Britanya, yani Türkiye ile İngiltere'nin denetiminin ve Tekel bir denetiminden ziyade şu an çok daha fazla gücün alanda bulunduğu, çok daha fazla gücün HTŞ ile ilişkilendiği ve özellikle Britanya ile Türkiye'nin Şam üzerindeki etkisini bir nebze de olsa zayıflattığını belirtebiliriz. Bundan dolayı özellikle son günlerde de biraz Britanya ile Amerika'nın diplomatları arasında bir tedirginlik olduğunu, hatta Şam'daki son görüşmede Britanya yoktu. Fransa ve Amerika görüşmelerin içinde yer aldı. Yani bu anlamda Suriye'deki politikalarının, bu devletlerin Suriye'deki politikalarının el birliğiyle veya ortaklaşa ilerlediğini vurgulamak çok doğruya yakın bir gözlem olmaz diye düşünüyorum. Şam'da çok daha fazla devletin alanda olduğunu, Şara'yla çok daha fazla devletin görüştüğünü, bu da her bir diğer devletinin etkisinin azalması demek oluyor. Böyle bir açık pazarın olduğu bir yerde Şam artık bir iki devletin tek elinde değil, çok serbest piyasa bir şekilde birçok devletin artık müdahil olduğu bir alandan bahsediyoruz. ABD de bu açıdan Şara'yla ilişkileri, özellikle Trump'ın Suudi Arabistan'a gitmesinden sonra Şara'yla ilişkilerini çok daha üst bir düzeye taşıyıp kendilerinin etkisi, kendilerinin denetimi altında olan bir Şam istiyorlar ve birazcık da bu konudaki aceleci tavırları da bununla bağlantılı. Şara'yla böyle bir ilişki geliştirmişken SDG'nin Şara'yla anlaşıp artık geleceğe dönük Şam'da daha etkili bir rol oynamak istediğini söyleyebiliriz. Barrack'ın da SDG'nin yolunun Şam'dan geçtiğini söylemesi de benim anladığım kadarıyla biraz bu çerçeveden ele alınmalı. Şam'ın güçlü bir Şam, ABD açısından kendisinin güçlü bir şekilde ilişkilenebileceği Şam anlamına gelmektedir. ABD bu açıdan Şam ile çok uzun bir yol kat ettiğini düşünmektedir. Bundan dolayı yatırımını Şam ve Şam etrafında yapmak istediğini söyleyebiliriz. Barrack'ın da SDG'yi bu anlamda baskı altına almasını bu çerçevede ele alınabileceğini düşünüyorum. Ama şu yanılgıya kapılmadan, yani ABD'nin Türkiye ile birlikte el birliğiyle bu işi yaptığı yanılgısı bana çok gerçekçi bir resim olarak görülmüyor. Şam'da birçok devletin rekabeti söz konusu. ABD ile Türkiye, hatta ABD, Türkiye, Körfez ülkeleri, bunun başında Suudi Arabistan gelmekte ve İsrail'in ciddi rekabeti söz konusu.
Evet.
Bu açıdan devletlerin kendi içlerinde, hani şunu biliyoruz, ABD'nin kendi içinde bu kadar bir iktidar kavgası varken, Türk devletinin kendi içinde bu kadar bir iktidar kavgası varken ki mevcut süreçle de bunu görebiliyoruz. Türk devletinin kendi içerisindeki Çatlakları mevcut sürecin nasıl yönetildiğine de baktığımızda görebiliyoruz. Bu İsrail'de de böyle. Hatta Suudi Arabistan gibi bu kadar merkezileşmiş bir iktidarın içerisinde bile sıkıntılar var iken bu dört devletin sanki bir el birliğiyle bir iş yürüttüğünü düşünmek çok doğruya yakın bir resim olmadığını düşünüyorum.
Böyle diyorsunuz. Peki yine